Kadir Ezildi'nin düğünü neden iptal edildi? Herkesi şok eden itiraf günler sonra ortaya çıktı. Birçok takipçinin büyük heyecan ile beklediği Kadir Ezildi'nin düğünü iptal edildi. Sebebi ise herkesi şok etti. Kısa sürede bu haber sosyal medyanın gündemine bomba gibi düşerken ünlü fenomenin takipçileri yorum yapmaktan kaçınmadı. "Bu sefer olmadı" denilirken Kadir ise ağlayarak "Buna mecbur kaldım" dedi. Sevenlerinin desteğini bekleyen ünlü fenomen yaşadıkları karşısında sinir krizi geçirdi. Büyük mutluluk ile kısa süre önce Gamze Türkmen ile evliliğe ilk adımı atan Kadir Ezildi, o günden sonra daha fazla konuşulmaya başlandı. Zaten yaşadığı sorunlar ile sürekli gündeme gelen ünlü fenomen, babasının ailesini terk etmesinden sonra Kadir Ezildi bir travma yaşamış, bu yüzden titizlik hastalığına düşmüştü. Günlerce ve saatlerce hiç bıkmadan temizlik yapan Kadir Ezildi'nin evliliğe ilk adımı atmasının ardından çok konuşulmuştu. Belki de onda bu travmatik durum ünlü olmasına ve bu kadar çok sevilmesine sebep olmuştu. Herkes onun mutlu olmasını çok isterken evlenmesi de endişe yaratıyordu. Çünkü Kadir bir başka kişiyle nasıl yaşayacaktı? Birçok sevenin aslında aklında tek bir soru vardı. Fakat ünlü fenomen evlenmek için bir sorununun olmadığını düşünüyordu ve çok güzel bir şekilde nişanını ve bütün örf adetlerini yapan Kadir Ezildi'nin evlenmesine sadece 24 saat kalmıştı. Ama ünlü fenomenden üzücü haber geldi. Nişanlısının çok titiz biri olduğunu bilen Gamze Türkmen elinden geldiğince Kadir'i bu huyundan vazgeçirmek istiyordu. Nişanlısının çok titiz biri olduğunu bilen Gamze Türkmen elinden geldiğince Kadir'i bu huyundan vazgeçirmek istiyordu. Ona ayak uydurmak yerine psikolojik sorunlarını birlikte atlatmaya ve ona destek olarak bu titizlik hastalığından kurtulması için elinden geleni yapmaya hazır olduğunu söylüyordu. Ara ara ikili arasında tartışma yaşansa da sevgileri her şeyin üzerini örtüyordu. Ama düğüne saatler kala Kadir Ezildi'nin evinde patates kızartması yapmasının ardından büyük kriz yaşandı. Gelen iddialara göre nişanlısı Gamze Türkmen'in ısrarı üzerine evde patates kızartması, sucuk kavrulmasının ardından Kadir Ezildi düğün hazırlıklarının yerine evde büyük bir temizlik krizine girip halıları, perdeleri yıkayarak akşama kadar vakit harcadı. Gamze ise nişanlısına yardım etmek istedi ama ünlü fenomen Gamze'nin temizliğini beğenmedi ve ikili arasında büyük sorunlar çıkana kadar Gamze "Artık ne yapacağımı şaşırdım. Aslında ona yardım etmek istediğini ama çok zorlandığını dile getirdi.
Ve düğüne saatler kala Gamze'nin evlenmekten vazgeçtiği iddia edilse de takipçileri gelen bu haberin ardından "Bu sefer Gamze Türkmen haklı, Kadir'i çok seviyoruz ama Gamze onu çekmek zorunda değil" gibi yorumlar geldi. Kadir Ezildi ise "Zaten elimde olsa böyle davranmazdım" diye yorumda bulundu. Sizler Kadir Ezildi'nin temizlik hastalığını nasıl buluyorsunuz? Sizce Gamze Türkmen bu konuda haklı mıydı? Düğünün iptal edilmesi veya ertelenmesine sebep olan Kadir Ezildi'nin temizlik hastalığıydı. Lütfen yorum yapmayı unutmayın.